Anime dünyasında her yıl yüzlerce yapım çıkıyor ve doğal olarak bazıları büyük ses getirirken bazıları gölgede kalıyor. Popüler seriler, devam sezonları ve büyük stüdyoların projeleri çoğu zaman tüm ilgiyi üzerine çekse de arka planda muhteşem hikayeler anlatan, harika animasyonlara sahip ve izlemesi çok keyifli pek çok anime de mevcut. Eğer iki bin yirmi ikide çıkan animelerden bazılarını gözden kaçırdıysanız üzülmeyin. Çünkü bugün hak ettiği ilgiyi görmediğini düşündüğüm ve izlemenizi tavsiye edeceğim beş animeyi sizler için listeledim. Bu listede aksiyon var, gerilim var, hayattan kesitler var ve doğaüstü olaylar içeren birçok anime mevcut. Yani bu sefer her kesime hitap etmeye de çalıştım. Hazırsanız iki bin yirmi ikinin benim gözümde güzel serilerine şöyle bir göz atalım. Ama ondan önce daha fazla anime manga içeriği için kanalıma göz atabilir ve videoları beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. beş numarada More Than Married Couple But Not Lovers var. Bir school romance ve biraz da ecchi işiyle başladım. Benim iki bin yirmi iki yılında izlediğim en keyifli animelerden bir tanesiydi. Özellikle okul ve romans temalarını seviyorsanız ve işin içine ise biraz da ecchi kaçınca hoşunuza gidiyorsa kesinlikle göz atabileceğiniz güzel alternatiflerden bir tanesiydi kendisi. Studio Mother tarafından yapılan seri iki bin yirmi ikinin sonbaharında çıkmıştı ve özellikle karakterleri, ki Akari karakterini çok da severim, karakterleriyle güzel de bir seriydi. Enteresan bir hikayesi vardı. Değişik bir bakış açısı getiriyordu okul romantizmine. Dediğim gibi okul romantizm sevenler için, ecchi sevenler için çok güzel seçeneklerden bir tanesidir. Kesinlikle keyifli izleyeceğinizi düşünüyorum. Bu tarzı sevenler için güzel alternatiflerden bir tanesi olacaktır kendisi. dört numaraya geçelim. Akebi's Sailor Uniform. Özellikle iki bin yirmi ikinin kış sezonuna çıkmış çok güzel animelerden bir tanesi olduğunu düşünmekteyim. Neden çok güzel diyorum? Çünkü bence Cloverworks'un diğer yapımı olan My Dress Up Darling'in gölgesinde kalmış bir seri ve hak ettiği değeri görmediğini düşünmekteyim. Çok keyifli bir yapımdı. Bir hayattan kesitler yapımıydı ve enteresan bir işti. Yani şöyle söyleyebilirim. Karakterler üzerinden ilerlerken bir yandan da bir okul üniformasına çok değer veriyorduk ve ilk defa bir okul üniformasına bu kadar değer verilen bir anime gördük. Gerçekten çok eğlenceli bir animeydi. Özellikle Komichi karakteri üzerinden hikayenin akışı ve olayların ilerleyişi çok keyifliydi. Keza Cloverworks yapıyordu ve görselliği de çok tatlı animelerden bir tanesiydi. Yer yer biraz canını sıkacak şeyler olabilir bu animede. Fakat kesinlikle Slice of Life sevenler için, biraz da seinen tarzında bir okul animesi izlemek isteyenler için güzel alternatiflerden bir tanesidir Akebi's Sailor Uniform. Geçelim üç numaraya Call of the Night, bildiğiniz serilerden bir tanesi ve popüler serilerden bir tanesi. Fakat bu videoda kendisine yer vermek istedim. Çünkü bana göre iki bin yirmi ikinin en iyi serilerinden bir tanesiydi. Özellikle vampir ve romans temalarına farklı bir bakış açısı getirip güzel bir iş çıkartan ve özellikle görselliği ve manzaralarıyla muhteşem bir animeydi. Gerçekten Görselliği çok iyiydi animenin. Karakterleri keza Nazuna karakteri olsun, Kou karakteri olsun, ikili ilişkileri çok eğlenceliydi ve dediğim gibi vampir temasına farklı bir bakış açısı getiren animelerden bir tanesiydi. Ben çok beğenmiştim ilk izlediğimde. Kesinlikle izleyince çok beğeneceğinizi düşündüğüm animelerden bir tanesidir. Bence hak ettiği puanı ve değeri görmemiş animelerden bir tanesidir. Fakat popüler işlerden bir tanesi olduğu için bilebileceğiniz işlerden de bir tanesidir. Kendisi iki bin yirmi ikinin yaz sezonunda çıkmıştır. on üç bölümdür. İkinci sezonda yakın bir dönemde gelecektir. Haberiniz olsun. iki numaraya ilerleyelim. iki numara daha önce bahsettiğim, üzerine konuştuğum animelerden bir tanesi var. Lycoris Recoil. Özellikle Girls with Guns temasını sevenler için kesinlikle iyi alternatiflerden ve güzel animelerden bir tanesidir. A bir Pictures tarafından yapılan seri orijinal bir seriydi ve gerçekten çıktığı dönemde de ses getiren güzel işlerden bir tanesi olmuştu. Bu animeyi bazen korkarak tavsiye ediyorum çünkü animedeki ikili ilişkiler biraz tuhaf gelebilir sizlere. Özellikle Chisato ve Takin arasındaki ilişki ve diğer karakterler arasındaki ilişkiler biraz farklı gelebilir sizlere. Fakat bunlara takılmadan izleyince gerçekten aksiyonuyla, hikayesiyle ve karakterleriyle çok iyi serilerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bir an önce devam sezonlarının veya devam filmlerinin gelmesini beklediğim serilerden bir tanesi. Girls with Gun temasını sevenler için de çok çok iyi serilerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. iki bin yirmi ikide izlemediyseniz kesin bir göz atın. Aksiyonuyla, karakterleriyle seveceğiniz serilerden bir tanesi olacaktır kendisi. Ve bir numaraya geçelim. Bir numarada da yine popüler işlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Fakat az bilindiğinde bildiğim animelerden bir tanesi var. Summertime Render. Gerçekten çok hoşuma gitmişti izlediğimde. Kendisi bir zamanda yolculuk, gizem ve biraz da gerilim korku öğelerini içeren bir animeydi. Özellikle belli bir bölüme kadar o gerilimi ve korkuyu ve gizemi çok iyi tutuyordu anime sizin üzerinizde. Yani geriyordu sizi, hikayeyi merak ettiriyordu ve acaba ne olacak sorusunu çok güzel soruyordu ve hikaye çok güzel bir şekilde akıyordu. Daha sonra ise aksiyon taraflarına geçiyordu ve aksiyon taraflarında da hiç geride kalmıyordu. Çok güzel aksiyon sahneleri vardı. Geçmişe dönüşler çok iyiydi. Zamanda yolculuk temasını çok güzel işliyordu. Hikayesi farklı bir hikayeydi ve ilgi çekici de bir hikayeydi. Sonuç olarak da izlemesi çok keyifli animelerden bir tanesiydi. Özellikle aksiyon, zamanda yolculuk ve gerilim sevenler için çok çok iyi serilerden bir tanesidir. İzlemediyseniz izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. yirmi beş bölümden oluşuyordu ve seri tamamlanmış bir seri. Yani birebir mangası şu an animeye uyarlanmış durumda. Yani oturup baştan sona bir şekilde seride bitirebilirsiniz ve kesinlikle çok beğeneceğinizi düşündüğüm serilerden bir tanesidir Summertime Render. Evet, bugün sizlerle iki bin yirmi ikiye döndük ve iki bin yirmi ikiden dediğim gibi bu sefer çok az popüler olan seriler değil, biraz daha popüler ama benim yine az izlendiğini düşündüğüm serilere değindik. iki bin yirmi ikide çok güzel seriler vardı. Elbette bunlardan farklı seriler de önerebilirdik. Birçok seri vardı. Sizlerden de onun için yorumlara iki bin yirmi ikiden bunun az izlendiğini düşünüyorum ya da abi bu seri çok güzeldi dediğiniz serileri yazmayı unutmayın. Yorumlarda birlikte konuşalım, tartışalım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.